SGK uzmanı Emin Yılmaz, en düşük emekli maaşında hükümetin yapacağı taban aylık detayını açıkladı. SGK uzmanı Emin Yılmaz, emekli maaşlarına yapılacak olan yeni artışı ilk kez açıkladı. Rakam ve tarih vererek açıklayan Yılmaz, o detaya dikkat çekti. Fakat pek çok emeklinin kök maaşının 6700 Türk Lirası ve altında olmasından dolayı maaş güncellemesinden yararlanamadı. 16.000 Türk Lirası açlık sınırının altında kalan en düşük emekli maaşına karşın geçinmeye çalışan emekliler ise maaşlarına bir seyyanen artış yapılmasını istiyordu. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın emekliler yılı ilan ettiğin bu yılda emekli maaşlarının açlık sınırının altında kalması ise dikkat çekti. Seyyanen zamma ilişkin ise Erdoğan'ın bir bütçenin olmadığını söyleyerek zam konusunu yerel seçim öncesinde kapattı. Son olarak Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın geçtiğimiz günlerde emekliler için seçim sonrası atılacak olan 7 maddelik destek paketini açıklamıştı. Bu destek paketinin içerisinde emekli maaşlarına seyyanen bir artış maddesinin olmaması ise emekliler tarafından tepkiyle karşılandı. Emeklilerin tek isteği ise maaşlarına bir seyyanen artış. SGK uzmanı Emin Yılmaz Türkiye Gazetesi'ne emekli maaşlarına yapılacak olan yeni artışı ilk kez açıkladı. Yılmaz, tüm emeklilere, işte 10.000 lirada olsa, 4.000 lirada emekli maaşı alsınlar, 2.000 lirada veya 5.000 lirada, hepsine birlikte verilmesi. Ancak şimdi böyle bir düzenlemenin gelmesini zor görüyorum. Ama kök maaş uygulamasından kaynaklı olarak, taban aylığın altında kalacağından dolayı %24'lük bir rakam yeterli gelmeyecek, dedi. Yılmaz, hükümeti Temmuz ayında 10.000 TL'lik taban aylığını tekrardan yükseltmesinin şart olduğunun altını çizdi. Yılmaz, net rakam da verdi. Bu rakamın ne kadar olacağı ile ilgili bir tahminde bulunursak da, şöyle diyebiliriz, %24 eğer enflasyon verisi varsa. Dolayısıyla, bu 10.000 lirada en az minimum %25 artış ile 2500 lira gelirse, 12.500 lira veya 15.000 lira civarında olması muhtemel gözüküyor ifadelerini kullandı. SGK uzmanı Emin Yılmaz, emekli maaşlarına yapılacak olan yeni artışla ilgili önemli bir açıklamada bulundu. Yılmaz, hükümetin en düşük emekli maaşlarına yönelik yapacağı taban aylık detayını ilk kez kamuoyuyla paylaştı. Bu açıklama, emekliler arasında merakla beklenen zam miktarı ve tarihine ilişkin önemli bir adım olarak değerlendirildi. Yılmaz'ın verdiği bilgilere göre, hükümetin yapacağı taban aylık detayı, emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmeye ve maddi açıdan daha iyi bir konuma gelmelerine yardımcı olacak. Ancak, bu detayın yanı sıra, pek çok emeklinin kök maaşının 6700 Türk Lirası ve altında olması nedeniyle maaş güncellemesinden yararlanamadığı da belirtildi. Özellikle, 16.000 Türk Lirası açlık sınırının altında kalan en düşük emekli maaşına sahip olanlar, geçimlerini sürdürmek konusunda zorluklar yaşadıklarını ifade ediyorlardı. Bu nedenle, bu kesimden gelen talepler doğrultusunda, emekli maaşlarına seyyanen bir artış yapılması beklentisi kamuoyunda güçlü bir şekilde dile getiriliyordu. SGK uzmanı Emin Yılmaz'ın açıklamaları, emeklilerin ve kamuoyunun dikkatle takip ettiği bir konuyu aydınlatma niteliği taşıyor.
Hükümetin yapacağı taban aylık detayı, emeklilerin yaşam koşullarını iyileştirmeye yönelik atılan önemli bir adım olarak değerlendiriliyor. Ancak, maaş güncellemelerinin daha geniş bir kesimi kapsayacak şekilde yapılması ve en düşük maaş alan emeklilerin de maddi açıdan rahatlaması önem arz ediyor. Bu noktada, hükümetin aldığı kararların emeklilerin taleplerini ve yaşam koşullarını göz önünde bulundurması bekleniyor. Türkiye'de milyonlarca emekli vatandaş, emekli maaşlarına yapılacak olan zam miktarını ve tarihini merakla bekliyor. Son dönemde SGK uzmanları ve yetkililerinden gelen açıklamalar, emekliler arasındaki beklentileri artırdı ancak net bir karar henüz alınmadı. SGK uzmanı İsmail Sevinç, emekli maaşlarına yapılacak olan zam miktarı ve tarihine ilişkin umut verici açıklamalarda bulunmuştu. Ancak, henüz resmi bir açıklama yapılmamış olması, emekliler arasında endişe ve belirsizlik yaratmış durumda. Emeklilerin yaşam standartlarını korumak ve maddi açıdan rahat bir hayat sürmelerini sağlamak adına, emekli maaşlarına yapılacak zam miktarı ve tarihinin belirlenmesi büyük önem taşıyor. Ancak, bu süreçte emeklilerin talepleri ve beklentileri dikkate alınarak, adil ve doğru bir şekilde hareket edilmesi gerekiyor. Son dönemde emekli maaşlarının, yaşanan enflasyon artışıyla birlikte alım gücünü koruyamaması da emekliler arasında endişe yaratıyor. Bu nedenle, emekli maaşlarına yapılacak olan zam miktarı ve tarihinin belirlenmesi, emeklilerin ve kamuoyunun yakından takip ettiği bir konu olarak gündemdeki yerini koruyor. Emekliler, gelecek döneme ilişkin net bir açıklama beklerken, hükümetin alacağı kararların emeklilerin yaşam koşullarını iyileştirecek şekilde olmasını umut ediyor. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Emekliler Yılı olarak ilan ettiği bu dönemde, emeklilerin maaşlarındaki durum gündemdeki yerini koruyor. Ancak, emekli maaşlarının açlık sınırının altında kalması ve seyyanen zamma ilişkin belirsizlik, emekliler arasında endişe yaratıyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın geçtiğimiz günlerde yaptığı açıklamada, emekli maaşlarına yapılacak bir seyyanen zamın bütçe imkanları dahilinde olmadığını belirtmesi, emekliler arasında hayal kırıklığına neden oldu. Özellikle yerel seçimler öncesinde bu konunun kapatıldığının ifade edilmesi, emeklilerin maddi beklentilerini göz ardı edildiği hissine yol açtı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın geçtiğimiz günlerde duyurduğu 7 maddelik destek paketi ise emekliler arasında tartışmalara neden oldu. Paketin içerisinde emekli maaşlarına seyyanen bir artış öngörülmemesi, emekliler tarafından tepkiyle karşılandı. Emeklilerin, maaşlarında bir seyyanen artış talep etmelerine rağmen, bu yönde bir adım atılmaması, emeklilerin beklentilerini karşılamadığı şeklinde yorumlandı. Emekliler, maddi sıkıntılarını giderebilmek ve yaşam standartlarını yükseltebilmek adına yapılan açıklamaları yakından takip ediyor. Ancak, hükümetin ve ilgili yetkililerin emeklilerin taleplerine karşılık vermesi ve maaşlara yapılacak olan artışın zamanında gerçekleşmesi bekleniyor. Emeklilerin maddi güvencesi ve yaşam kalitesinin sağlanması, toplumsal refahın artırılması açısından önem arz ediyor. SGK uzmanı Emin Yılmaz, Türkiye Gazetesi'ne yaptığı açıklamada, emekli maaşlarına yapılacak olan yeni artışı ilk kez duyurdu.
Yılmaz, emeklilere yönelik bir düzenleme yapılmasının önemine vurgu yaparak, farklı maaş seviyelerine sahip olan tüm emeklilerin adil bir şekilde düşünülmesi gerektiğini ifade etti. Yılmaz, açıklamasında şu sözlere yer verdi. Tüm emeklilere, işte 10.000 lirada olsa, 4.000 lirada emekli maaşı alsınlar, 2.000 lirada veya 5.000 lirada, hepsine birlikte verilmesi. Ancak şimdi böyle bir düzenlemenin gelmesini zor görüyorum. Ama kök maaş uygulamasından kaynaklı olarak, taban aylığın altında kalacağından dolayı %24'lük bir rakam yeterli gelmeyecek. Yılmaz'ın bu açıklamaları, emekliler arasında maaşlara yapılacak olan artışın beklenildiği ancak net bir düzenlemenin henüz yapılmadığı gerçeğini bir kez daha ortaya koyuyor. Emeklilerin maddi durumlarını düzeltmeye yönelik taleplerinin uzmanlar tarafından da dikkate alındığı ve çözüm yollarının arandığı görülüyor. Ancak, emekli maaşlarına yapılacak olan artışın miktarı ve tarihi konusunda net bir bilgi olmaması, emekliler arasında belirsizliğin sürmesine neden oluyor. SGK uzmanı Emin Yılmaz, hükümetin Temmuz ayında 10.000 TL'lik taban aylığını tekrar yükseltmesinin önemine dikkat çekti. Yılmaz, bu konuda net bir rakam da vererek emeklilerin beklentilerini ve taleplerini dile getirdi. Yılmaz, açıklamalarında şu ifadelere yer verdi. Bu rakamın ne kadar olacağı ile ilgili bir tahminde bulunursak da şöyle diyebiliriz, %24 eğer enflasyon verisi varsa. Dolayısıyla bu 10.000 lirada en az minimum %25 artış ile 2500 lira gelirse 12.500 lira veya 15.000 lira civarında olması muhtemel gözüküyor. Yılmaz'ın bu sözleri, emeklilerin maaşlarına yapılacak olan artışın miktarı konusunda önemli bir ipucu olarak değerlendiriliyor. Temmuz ayında yapılacak olan bu artışın, emeklilerin maddi durumlarını iyileştirmesi ve yaşam standartlarını korumalarına katkı sağlaması bekleniyor. Ancak, belirtilen rakamların netleşmesi ve resmi bir açıklama yapılması, emekliler arasındaki belirsizliği gidermede önemli olacak.